Evet arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle Hunger Games oynuyoruz ve serimizin ikinci bölümündeyiz arkadaşlar. Gerçekten arkadaşlar birinci bölüme çok ilgi geldi. Bundan dolayı hepinize çok çok teşekkür ederim. Arkadaşlar bir beş like daha gelir serinin devamı derken güzel bir map'e atladık. Hemen şuradan P V P kitini seçelim arkadaşlar. Arkadaşlar bugün benim yanımda oyuna eşlik edemeyecek ama çok güzel bir isim var. King Games. Hoş geldin King Games.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar isim Görkem. Benimki de Furkan zaten biliyorsunuz. Arkadaşlar Görkem'le de bir Skywars atmayı düşünüyorum. Sen de inşallah atarsın değil mi Görkem?
Atarız.
Ana! İki tane crafting çıktı. Oğlum! Eğer çıktı lan ben yere ne yapayım? Hemen şöyle bir yerlere kaçmamız lazım bizim. Ha ölsek ha ölmesek yine de bu oyundur. Lan yine zıplayamadım ya. En sevmediğim iş hep başıma geliyor, hiç sevmiyorum. Aga az daha bütün emeklerim gidiyordu. Oo! Çok güzel item çıktı. Arkadaşlar lütfen bizi, beni desteklemek için eğer kanala abone değilseniz abone olmayı ve videolarıma da like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şu anda beğendiğinizi hissedebiliyorum arkadaşlar, öyle diyeyim. Bu mesaj atan da kimse, vallahi söveceğim. Aha şurada bir oda var. Arkadaşlar şu mesaj atana bakıp hemen geri geleceğim. Evet arkadaşlar tamam. O şey yapanı buldum ve dur dedim. Ana bir tane de Türk çıktı zaten. Aha adam. Onu hemen kesmeliyim. Çünkü o bana gereklidir. Adam kesmek daha bir güzel oluyor çünkü. Mal adam. Mal adam kestim hemen. Tam ok var. İki tane olsa yeter. İşimizi görür. Arkadaşlar ya hep de demek zorundayım yani diyeyim yine de. Arkadaşlar eğer Survival Tube'da oynuyorsanız bu bir şey serveri, Arjantin serveri. Arkadaşlar heh, konumuza gelelim. Eğer Survival Tube'da oynuyorsanız arkadaşlar, yani bu, bu, aha bu map'te mesela bu map'e denk geldiniz Survival Games'te derken nereye düştük? Denk geldiniz işte arkadaşlar. O zaman yapacağınız bir tek şey var. O tuzaklar, tuzak var mı yok mu ona bakmanız lazım arkadaşlar ilk başta hemen. Hemen şöyle bir yemeğimizi yiyelim.
Oldu anne.
Üç tane oklu adam inşallah keseriz. Şöyle şunu kesersek iyi aslında.
Bu şort yakışmadı mı? Bir dakika, bunu yakış, bu yakıştı buna. Rengi. Hayır ya.
Ana.
Tam işte.
Öleceğiz.
Kolunu mu açık bence? Kol bayağı büyük.
Lan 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 gitme. Şöyle bir daha hadi be. Son okumuzu da şöyle harcadık. Sudan in, sudan in. Abi adam full oldu ya. Kesin hack bu, hack bu, hack bu. Sona kadar geldik. Sona kadar geldik ve kesemedik. Evet arkadaşlar. Seriye like atmaya devam edelim arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.